Ruhsata aykırılıktan dolayı birçok mağduriyetler var, komşu şikayetleri var. Dolayısıyla yani bu bugün baktığımız noktada 10 milyon bağımsız birimin üzerinde, hani bunu 10 milyon olarak düşünürsek 4 kişilik bir aile 40 milyon vatandaşı etkileyen bir durum söz konusu.
Evet.
Yani buna bugün bakın ben şunları göstermek istiyorum. Bakın şimdi.
Buyurun.
Bakın şunları ayıracağım. Bunları daha sonra göstereceğim. Bakın şurada 2022 yılında Dursun Ataş, o dönemde İYİ Parti'deydi kendisi, 19 tane milletvekilinin imzasının bulunduğu bir soru önergesi verildi. Bu soru önergesi neye üzerineydi? Bu 2018 yılında çıkartılan imar barışı ve sonrasında yaşanan mağduriyetlerin ne durumda olduğunu anlatan bir soru önergesiydi. Yine 2023 yılında yine CHP Kayseri Milletvekili Çetin Arık bu konuyla alakalı yine bir kanun teklifi o dönemde verdi. Bu kanun teklifi 2018'deki mağduriyetlerin giderilmesine yönelikti. Mustafa Destici bir önceki dönem meclis yasama döneminde Genel Başkan Büyük Birlik Partisi kanun teklifi verdi. Kaç yılında? 2022 yılında.
Evet.
2024 yılında İstanbul Milletvekili Yeniden Refah Partisi Doğan Bekin bununla alakalı bir kanun teklifi verdi. Yine 2025 Ocak ayında daha bu sene Cem Avşar yine bununla alakalı bir kanun teklifi, yapı kayıt mağduriyetinin giderilmesi lazım. Buradaki tekliflerdeki temel unsur şu aslında. Mevcut yapıların kazanılması, bu yapıları kazanırken de sağlam ve riskli yapıların belirlenmesi. Riskli yapıları kentsel dönüşüm imkanıyla yeniden dönüştürülmesi ya da imkanlar ölçüsünde eğer teknik olarak mümkünse güçlendirilmesi ama sağlam yapıları da ekonomiye kazandırılması. Neden? Çünkü bu yapı bugün kayıt altında olmayarak aslında belediyelerin tüm bu tarz hesaplamalarının dışında kalıyor ve hizmet alma noktasından tutun vergi kaybına kadar bir sorun yaratıyor.